Merhabalar. Bugün de yine kademeli emeklilikle ilgili son gelişmeleri değerlendireceğiz. Çünkü son zamanlarda biraz daha talebin şiddeti artmaya başladı. Hemen hemen her gün kademeli emeklilik, kademeli emeklilikle ilgili haberler görüyoruz. Kademeli emeklilik ne zaman çıkar, nasıl çıkar, ne yapılırsa kademeli emeklilik çıkar? Bunları biraz değerlendirelim, biraz konuşalım istiyoruz. Şimdi arkadaşlar, kademeli emeklilik konusunu daha önce birçok yayında bahsettik. dokuz Eylül, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigorta girişi olanların elli sekiz altmış yaşında, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olanların E Y T yasasıyla kırk üç yaşında emekli olmaları ile ilgili bir düzenleme yapılmıştı. Arada on yedi yıl gibi uzun bir zaman var. Anayasada ve ilgili ka-, kanunlarda da mevzuatta da şu yazıyor. Yani iki yıldan daha fazla olmaması gerektiği, yani şöyle karşılaştırırsak belki doğru bir sonuç bulamayız ama iki bin sekiz yılında sigorta girişi olanla bin dokuz yüz doksan dokuz yılında sigorta girişi olan arasında işte on beş yıl, on yedi yıl gibi farkın olması normal gibi bir düşünce olabilir. Ancak buradaki olay o değil. Buradaki olay tam anlamıyla sekiz Eylül milat kabul edilip öncesi ve sonrası olarak ayrılıp öncesinin kırk üç yaşında, kırk beş yaşında, kırk dört yaşında artık beş bin prim gününü ne kadar, ne zaman tamamlamışsa emeklilik hakkı, doksan dokuz sonrası, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigortalı olanlarda ise direkt altmış yaşında emeklilik, yani on yedi yıl gibi uzun bir süreden bahsediyoruz. Bu da tabii ki adaletsizlik doğuruyor. Bunun temel çözümü aslında Cumhuriyet Halk Partisi tarafından da kanun teklifi de verildi. Kademeli bir sisteme geçilmesi. Evet, ülkenin emeklilik sisteminde problemler var mı? Var. Emeklilik ücretlerinde çok büyük sıkıntılar var. Düşük mü? Düşük. Ancak bunun sorumlusu örneğin bir gün arayla işe başlamış kişiler değil. Bir gün arayla işe başlıyorlar. Biri kırk üç yaşında, biri altmış yaşında emekli oluyor. Bunun sorumlusu bunlar değil. Onun için burada yeni bir düzenleme şart. Bu talep zaten günden güne gitgiderek de artıyor. Bu kademeli emeklilik konusu bundan iki yıl öncesinde, bir buçuk iki yıl öncesinde mücadele başlatmışlardı arkadaşlar. Bir buçuk iki yıl öncesinde çok az kişi bu mücadeleye destek olurken şu an hem bu noktada mağdur olan arkadaşlardan çok büyük destekler var. Hem siyasetçilerden hem gazetecilerden büyük destekler var ve bu destek de muhtemelen gitgide artacaktır. Şimdi gelelim kademeli emeklilik ne olursa çıkar. Yani kademeli, çünkü bundan önceki bir pratiği de var aslında bu sürecin. E Y T ile ilgili, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bundan on yıl öncesinde bu yine kademeli emeklilikte mücadele eden arkadaşlar gibi onlar da bir mücadele sürdürüyorlardı. Ancak her seferinde siyaset şunu söylüyordu, ya da iktidar tarafı diyelim, muhalefet tarafı değil de iktidar tarafı şunu söylüyordu.
E Y T çalışmasını biz yapmayacağız. Hiçbir şekilde yapmayacağız. Hatta siyasi geleceğimize mal olsa bile seçimde kaybetme durumu söz konusu olsa bile yapmayacağız diye kaç defa beyanatlar var ortada. Ancak sonrasında yani belli bir yıl geçtikten sonra mücadele tabii biraz da arttı bu süreçte. Mücadelenin artmasıyla seçim gerçekten seçim kaybetmeyle birebir ilişkili olduğu anlaşıldı. Böyle olunca da ne oldu? Emeklilikte yaşa takılanlar halihazırdaki emeklilik sisteminin çok yanlış olduğu söylenmesine rağmen bu çalışma yapıldı. O zaman yani bu pratik varsa önümüzde yakın geçmişte, yani bundan otuz yıl öncesinden bahsetmiyoruz. üç yıl öncesinden bahsediyoruz. üç yıl önce böyle bir pratik varsa burada kademeli emeklilikle ilgili de düzenleme muhtemelen olacak. Ha ne zaman olacak? Yüzde yani olma durumunu yüzde yüz üzerinden değerlendirirsek ne zaman olacağını seçim öncesi diyebiliriz. Türkiye'de maalesef çok da eleştirdiğimiz bir konu, seçim öncesi bu tarz düzenlemeler daha böyle hani popülist politikalarla yapılan işlere dönüyor. Asıl yapılması gereken yapılmamış oluyor. Yine bazı kesimler mağdur ediliyor. Onun için daha e, sağlıklı tartışılarak daha düzgün bir zeminde yapılmasını istiyoruz biz tüm sorunların, hem kamu çalışanlarının sorunlarının hem diğer çalışanların sorunlarını daha düzgün, daha e, konunun e, taraflarının doğru düzgün kendilerine anlattıkları bir ortamda bu revizyonları, bu düzenlemelerin yapılmasını istiyoruz. Ancak ülkemizde şöyle bir gerçek var. Buna benzer özellikle siyaseti etkileyecek e, sorunlar ya da işte düzenlemeler genel itibariyle seçimin öncesinde yapılıyor ya da seçimde söz veriliyor, seçimin sonrasında yapılıyor. Ama büyük bir ihtimal seçim öncesinde bu düzenleme yapılacaktır. Yani bu düzenlemeyi şu an yapabilecek güçlü olan iktidar partisi elbette. İktidar partisinin bu kanunu çıkarma noktasında sayısal olarak bir eksikliği var mı? Yok. Zaten muhalefet de belli oranda bu konuda destek olacağından seçim öncesinde çıkmasından yana çok büyük bir problem görünmüyor. Ama tabii seçim öncesinde çıkmasını istiyorsak eğer kademeli emekliliğin, talebi biraz daha güçlü yapmamız gerekiyor. Evet, şu an güçlü mü talep? Güçlü. Medya artık kademeli emeklilikten söz ediyor mu? Gün aşırı söz ediyor mu? Bugün söz ettiği yarın farklı bir durumunu söz ediyor. Farklı bir gün tartışma programında ele alınıyor. Bakana soruluyor. Yani bunların hepsi üst üste oluyor. Evet, ama bunun biraz daha artması lazım. Biraz daha mücadelenin artması lazım ki hem gerçekleşme yıl olarak, tarih olarak erken olsun hem de düzenlemenin kalitesi o oranda yükselecektir. Talep ne kadar güçlü olursa düzenlemenin kalitesi de o kadar artacaktır. Onun için e, bu kademeli emeklilik konusunda güçlü talep devam ettiği sürece Seçim öncesinde yüzde doksan ihtimal çıkacağını düşünüyoruz. Tabii bu kesin bir bilgi değil. Bunu söylemeye yetkimiz de yok zaten. Ama mücadele devam ettiği sürece siyaset şu an kademeli emekliliği okumaya başladı. Medya kademeli emekliliği okumaya başladı, görmeye başladı ve gündeme getirmeye başladı. Bu gitgide gitgide siyasetin birinci konusu olmaya doğru gidecek ve sonrasında da çözüm kendiliğinden gelecektir. Kademeli emeklilikle ilgili muhtemelen önümüzdeki süreçte bayağı bir yayın yapacağız gibi duruyor. Yani e, tahminen bir otuz kırk yayın belki de yapacağız. E, Hem kademeli emeklilik talep eden arkadaşların sesi olma adına hem de e, gündemde ne konuşuluyorsa, çalışanlarla ilgili ne konuşuluyorsa burada biz bunu her zaman dile getireceğiz. Onun için kademeli emeklilik de bizim en önde takip ettiğimiz sorunlar ya da mücadele alanları arasında bulunuyor. Şimdilik kademeli emeklilikle ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Bundan sonraki yayında da yine kademeli emeklilikle ilgili güncel bir gelişme olursa yine kademeli emekliliğe değineceğiz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyoruz.